Evet. Şöyle alalım bir zahmet. Şu tarafa alalım sizleri. Sizleri de şöyle alalım. Şöyle alabilir miyiz? Arkadaki insanlar için. Arkadaki insanlar için. Şöyle kenara. Şurayı boşaltalım. Şurayı boşaltalım. Arkadaşlar biraz daha öte tarafa.
Seninle mutluyum, olamam sensiz.
Şöyle.
Yanımda kalbim bırakma eksiz. Sen benim kalbime güneş mehtapsın. Ayrılma hiç benden, duramam sensiz. Seninle, seninle, yalnız seninle. Bir ömür tükensin, yalnız seninle. Seninle, seninle, hep seninle. Bir ömür tükensin, yalnız seninle. Seninle, seninle, hep seninle.
Ne diyorsun Ali? Aynısını söylüyorsun. Şöyle sesli bir şekilde seninle. Daha canlı.
Seninle.
Daha canlı. Seninle diyeceksin sadece.
Seninle.
Bir ömür, bir ömür boyu.
Bir ömür boyu.
Yalnız senin.
Yalnız seninle.
Evet tamam. Alkış. Efendim, efendim. Aldık o sözleri, aldık. Evet. Bir ömür boyu yalnız. Allah gelin hanım sesi pek çıkmadı. Şöyle canlı bir şey istiyoruz, canlı. Yalnız seninle. Oldu, tamam, kabul. Söyledi yani, söyledi. Mikrofonda bazı insanların sesi çıkmaz güçlü. Ama biz duyduk burada. Efendim de teşekkür ediyoruz ve sizleri de beraber. Şimdi herkes, herkes eşini alıyor. Buraya dansa geliyor efendim. Herkesi buraya onların yanına bekliyoruz. Beraber dans etmeye. Evet, Sadıç. Vay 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 vay, Sadıç'a bak. Sadıçlara bak. Aman. Evet, sizleri buraya bekliyorum efendim.
Bu pist olması lazım, bu pist. Bu pist dolması lazım. Oturmaya gelmedik. Herkes sevdiğini, eşini, dostunu dansa gelsin efendim lütfen. Ama lütfen. Düğüne geldik, düğüne. Şuralarda da olsun, şuralar, buralar boş. Gençler. Olmuyor ya, olmuyor ya. Evet gençler, bekliyoruz. Var, var. Evet, bu güzel şarkı ayrıyetten Ahmet Baba'ya gelsin. Baba Ahmet. Seni gördüğüm o an dünyam birden değişti. Aşkım bana oldu benim, ah, hayallerim gerçekleşti. Seni gördüğüm o an dünyam birden değişti. İlk aşkım oldun benim, ah, hayallerim gerçekleşti.
Sen benim canımsın, canımsın. Sen benim damarımda kanımsın. Senden başkası çare değil ki bana. Sen benim baş tacımsın. Sen benim canımsın, canımsın. Sen benim damarımda kanımsın. Senden başkası çare değil bana. Sen benim ilk aşkımsın. Seni, seni buldum kaybetmek mi? Allah'ım göstermesin. Sen, sen benimsin, ben de senin. Bu sevdamız hiç bitmesin. Bu aşkımız bir ömür boyu hiç bitmesin. Ama hiç bitmesin. Seni buldum kaybetmek mi? Allah'ım göstermesin. Sen benimsin, ben de senin. Ha, bu aşkımız hiç bitmesin. Seni buldum kaybetmek mi? Allah'ım göstermesin. Sen benimsin, ben de senin. Ha, bu sevdamız hiç bitmesin. Sen benim canımsın, canımsın. Sen benim damarımda kanımsın. Senden başkası çare değil bana. Sen benim baş tacımsın. Sen benim canımsın, canımsın. Sen Benim damarımda kanımsın, senden başkası çare değil bana. Sen benim ilk aşkımsın. Sen, sen benim canımsın. Sen benim ilk bakışta aşık olduğumsun. Sen benim sevdamsın. Sen benim ömür boyu seveceğim sevdamsın. Sen, sen damarımda kanımsın. Senden başkası inan ki çare değil bana. Sen benim ilk ve son aşkımsın. Sen benim ilk ve son aşkımsın. Son, son. Senden başkası çare değil bana. Sen benim ilk ve son aşkımsın. Evet. He güzel kardeşim, ilk ve son. Aşk olarak, sevda olarak, mutluluk olarak. Allah sizi bir ömür boyu bu tebessümden ayırmasın. İnan o kadar güzel yakışmışsınız ki ben Kenan abin olarak böyle söylüyorum. Artık başka şahsiyetler nasıl düşünür onu bilemem efendim. Aynı böyle yakıştıkları gibi mutlulukları da ömür boyu olsun onunla inşallah diyoruz. Mutlu olurlar. Ama dansa devam ediyoruz. Bir dansla bırakmıyoruz. Bir dansla bırakmıyoruz, devam ediyoruz dansa. Evet. Gelsin, güzel bir şarkı gelsin. Ama oturanları piste davet ediyorum. Oturmak yok diyorum. Oturmak yok. Özellikle gençler oturuyorsa ayıp ediyorlar.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere.